Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 11-17 Nisan 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Hobi rattan koltuk 300 lira. Piccola Mondi oyun çadırı 329 lira. Çocuk açılır koltuk 1100 lira. Basamaklı plastik tabure 229 lira. Plastik örgü tabure 129 lira. Zeugma rattan masa 1100 lira. Nibras koltuk 300 lira. 6 litrelik saplı saklama kabı 79 lira. Kalorifer peteği fırçası 39 lira. Mini ütü masası 259 lira. Dikiş kutusu 109 lira. Lav kapaklı sürahi 1400 cc 129 lira. Altılı Paşabahçe Kayya meşrubat bardağı 239 lira. Colorina cam balık şekilli salata kasesi 89 lira. Ayaklı deniz yıldızı tabak 119 lira. RKS Laros katlanabilir elektrikli bisiklet 39.990 lira. Üçlü çift renkli desenli bardak 119 lira. Altılı Gaia su bardağı 229 lira. Üçlü cam ayaklı latte bardağı 129 lira. Altılı cam kupa seti 119 lira. İkili Innovation oval tabak 85 lira. Pipetli köşeli kulplu bardak 129 lira. Üçlü Odin renkli çerezlik 129 lira. Emaye tava veya sahan seti 500 lira. Bonera emaye baharatlık üçlü set 600 lira. Emaye sunum tepsisi 159 lira. Emaye tepsi 379 lira. Melamin ekmeklik 69 lira. Yuvarlak pasta veya kek taşıma kabı 100 lira. Melamin dikdörtgen çerezlik 39 lira. Melamin büyük kase 69 lira. Afacan yumurtalık 39 lira.
Kek veya cupcake fanusu 100 lira. Dörtlü saklama kabı seti 35 lira. Ahşap ayaklı şeffaf sunumluk veya organizer 209 lira. Hobby Life'dan kapaklı desenli pipetli bardak 19.50. 18 parça kaşık çatal seti 500 lira. Esnek taşıma çantası 119 lira. Hobby Life tekli ayakkabı rampası 21.50. Deterjan veya tablet kutusu 2.6 litrelik 89 lira. Paslanmaz tuvalet fırçası 100 lira. 5 litrelik pedallı çöp kovası 209 lira. Okyanusom'dan yedekli WC kağıtlık ve banyo seti 549 lira. Tuvalet fırçası çeşitleri 33.50. Okyanusom yapışkanlı banyo aksesuarları 129 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 75 lira. Saplı faraşlı fırça 75 lira. Bambu çamaşır sepeti 72 litrelik 500 lira. Yuvarlak banyo taburesi 89 lira. Tek fiyat ürünler 19.50. Faraş veya sabunluk çeşitleri 22.50. Yedek mop çeşitleri 35 lira. Toz alma aparatı 69 lira. Hazneli temizlik fırçası 149 lira. Yedek bezli mendilli mop 259 lira. Esnep saplı mop 249 lira. Büyük boy valiz 879 lira. Orta boy valiz 759 lira. Küçük boy valiz 689 lira. Namaz elbisesi 229 lira. Termos piknik çanta 15 litrelik 159 lira. 8 litrelik termos piknik çantası 139 lira. 2,25 litrelik termos piknik çantası 179 lira. 25 litrelik termo izolasyonlu çanta 359 lira. Jogger pantolon erkek için 300 lira. Bürümcük pantolon kadın için 179 lira. İkili penye yastık kılıfı 74 lira. Kaydırmaz tabanlık 55 lira. Banyo paspası 89.50.
Tül perde 139 lira. PVC masa örtüsü 100 lira. Saç bonesi 49,50. Eşarp tokası 49,50. Mutfak bezi ikili 59,50. Dikiş ipliği 44,50. Dikiş seti 10 parça 55 lira. Üçlü kurutma topu 129 lira. Fermuarlı sütyen filesi 39,50. Çamaşır yıkama filesi 24,50. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 34,50. Kumtel'den beyaz turbo cam ankastre set 9250 lira. K-Smart blender seti 1290 lira. Fakir'den halı ve koltuk yıkama makinesi 7390 lira. Buharlı temizleme makinesi 4290 lira. Fakir'den kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge veya paspas 6990 lira. Novatica şarjlı diş fırçası 649 lira. Polasmart ayak bakım seti 300 lira. Range erkek vücut bakım seti 700 lira. Robot süpürge S10 Pro 11.990 lira. Philips buhar kazanlı ütü 5490 lira. Heifer saç kurutma makinesi 700 lira. Tecno Spark Go 1 128 GB cep telefonu 6495 lira. Polasmart'tan Powerbank 10.000 mahlık 349 lira. 3 fonksiyonlu titreşimli yüz masaj aleti 200 lira. Titreşimli gözaltı masaj aleti 149 lira. Altus 32 inç HD uydu alıcılı LED TV 5595 lira. Altus 43 inç Full HD uydu alıcılı LED TV 7995 lira. Polasmart kablosuz speaker 300 lira. Polasmart'tan araç için manyetik telefon tutucu 149 lira. Polasmart ışıklı tripod 249 lira. Smart duvar şarjı 65 wattlık 575 lira. Polasmart'tan Smart duvar şarjı 20 wattlık 229 lira. Duvar şarjı X2 USB-A 100 lira. Polasmart şarj ve data kablosu 100 lira. Araç şarjı 159 lira.
TVS kablosuz kulaklık 300 lira. TVS kablosuz kulaklık 300 lira. Polasmart şarj ve data kablosu Type-C Lightning 79 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.